Böyle tiya- kıyafet bakayım dedim, tamam mı?
He.
Girdim Beymen'e. Versace böyle bir tane sweatshirt beğendim. Ulan iki bin üç yüz lira diyor.
<laughs> Oğlum vallahi tuhaf yerlerimiz çıkmış harbiden diyorum ya. <laughs> Bir de tombikleşmişiz ya. Heh. Geliyor mu? Shoplar geliyor.
Aynen attım chat'e.
Ya oğlum dedim ki size. Dedim ki şu fotoğrafı paylaşabileceğim güzel bir shop yapın dedim. Bu ne? Oğlum ödül Ali. <laughs> Kendine misin ödül Ali? <laughs> Yine bir şey yok, o hepsini yaptık bakalım ya.
Discord'da özel çok güzel bir tasarım yaptırdım abi. Şeye girsene. Keşfete gir ana sayfaya.
Nereye lan?
Keşfette ana sayfaya gir. Discord'da.
Keşfetme var lan Discord'da. Nereye diyorsun oğlum?
En altta. Sol en altta.
He, en aşağıya indiğimizde.
Sunucuların bulunduğu yerde. Aynen.
Tamam, girdim.
Ana sayfaya ödül yaz.
Ödül.
Aynen.
E bu search'e.
Altıncı sıraya bak. Altıncı sıraya bak.
<laughs> Ya Allah senin ben. <laughs> Lan oğlum niye bunu koydun millete, görgüsüzlük gibi olmuş ya bu.
Allah Allah, odaya girdim, senin ödülün var mı lan diye geldi amına koyayım.
<laughs>
Kime senin ödülün var mı diye. Globalde de bak neredeyiz ha, globale baksana.
Bana
Açıklamayı da değiştireyim mi? Hepsini sileyim bir şey yazayım.
Hip Hop'la Kenny Beats'le falan yarışıyoruz, şuraya bak.
Ödülümüz var.
yirmi bir Pistols'e Kanye West mi lan bu? Kanye West.
acı var.
Şu adamların şu bak, Allah aşkına şuralara bakın, ne cool cool şeyler var. Bak benimkine bak. Poğaça Noel Baba Kemal. Bu niye böyle yaptınız bunu? Şekil niye koymuyorsunuz oğlum siz bana şekil bir şey Enes?
Böyle güzel ya işte. En iyi bu abi çıkıyor senden.
Doğal mı diyorsun? Doğal mı olsun?
Yo en cool'u buna bunu bulabildik yani.
<laughs> Ya oğlum siz manyak mısınız? Bu ne? O Ses Türkiye şopu ne lan? Oğlum bir tane paylaşacağım bir şey yapsanıza chat. Allah Allah, attığıma pişman ettiler ya.
Oy bir dakika. Gerçek şop geldi bak.
Ben de attım sana bir tane, bayağı güzelmiş.
<laughs>
Bayağı bayağı güzel.
Oo, Dwayne Johnson'dan bir de. Oo, bu gerçek ha, bu ne? Bu ne orada?
Benim attığıma bak.
Nerede bakayım bir?
Özelden attım. Bir tane daha atıyorum.
Özellikle görmüyoruz ki, ödül aldık ya, kutlayan çok da sahibi vereceğim. Yılın kavat. Ya senin Allah belanı vermesin ya. Böyle bir...
<laughs> Ta attım attım attım. Tamam lan, şakaydı o. Attım attım.
Vallahi ben daha size bir işi de yapmayacağım, onu da söyleyeyim ha. Vallahi bir istek mistek gideceğim adamını bu iş usta şopçu bulup. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu
Lan onu paylaş, onu paylaş.
Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi? Nerede açtın? Shop şeyi nerede?
En üstte yazı kanallarında.
Yazı kanalları en üstte. Ödül shop. Ha bak ışık koydurtmuş üstüne.
<laughs> Kutay'ın attığı çok iyi.
Allah Allah. Oğlum adama niye nah çektiriyorsunuz?
Enes sen kontrol ediyor musun yanlış bir şey geliyor mu diye? Biri yarrak.
Yo, atsınlar.
Aslında oğlum gece gece canı çekti Enes'in de. <laughs> Bir baksın bir ne zamandır. Enes sen niye yan, yan niye attın onu?
O da bir şop. Pozisyon denedim.
Ya bu ne? Bunu Eser abi bunu assalar bunu ne anlatacağız biz Eser abiye? Bu be Eser abiye gitse. Bunu ne anlatacağız? Adamla bir de Twitch müviç muhabbeti yapıyoruz. Konuk gelecek, kendi belki bir şeyler yapacak, eğlenecek, gülecek burada. Böyle mi? Adamın girişini böyle mi alacağız yani? Giriş derken yanlış şey olmasın orada. Yani bir espri de değildi abi. Hani Twitch'e anlamında diye.
Uy, şu şopa baksana abi. Bir dakika.
Siz bu shop oradan seçtiğiniz shopları bana özelden atın ya modlar.
Özelden mi atayım?
Okey.
Tamam.
Aynen oradan attığınız seçtiğiniz şeyleri shopları bana özelden. Oğlum sen ne atıyorsun ya?
Çok iyi değil mi?
Benden de gidermiş ha bana da.
Kemal al. Kemal. Bak şuna bak. Kutay'ın yaptığını attım bak.
Bak bu da güzel.
Kutay ya böyle bir şey olabilir mi? Ya koca ben ödül aldım diyorum ben en iyi diyor. iki bin yirminin diyor yayıncısı diyor, adam nereye koymuş ya?
<laughs>
<laughs>
Bir de uyumuş da biliyor musun? <laughs> Kıyafet falan.
Çok iyi olmuş.
<laughs> Bunları, bunları hep bir kaydedin bir köşeye. Bunları paylaşacağım ben. Yılın balonu.
Bu ne peki? Ya oğlum Allah aşkına diyorum lan bir şekil bir şey yapın ya.
Al lan al al şekil al.
Abi son attığıma bak, son attığıma bak.
Ben de attım bir tane şekil. Bu bence olmuş. Bu on numara olmuş.
<laughs> Ya oğlum. <laughs> Ya Allah aşkına oğlum ya. <laughs> Allah belanı vermesin ya.
Çok iyi.
Neyse bakacağım, bunlara bakacağım. Videomuza geçelim. Daha ödül muhabbetine geçemedik. Bir saat oldu. Bizim